Cihan ve Berk işte karşında, bir bakışta olay kopar anında. Dedikodu biter.
Cahil Kafalar'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Cihan Bedrik ve arkadaşım Berk Güdü. Nasılsın Berk?
İyiyim. Sen nasılsın Can?
İyiyim Allah'a şükür, sağlığına duacıyız.
Allah'ına duacıyım her zaman. <chuckles>
Yeni stüdyomuzu nasıl buldun?
Evet, çok <chuckles> çok bir değişiklik gördüm.
Paraya kıydık. <laughs> Karşı koltuktan buraya taşındık.
<chuckles> Evet ama mesafe <chuckles> olsun, bu açı başka bir farklı açıdan görmüş oldular.
<laughs> Bugün bizler için ne hazırladın Berk?
Sizler için hiçbir şey hazırlamadım genelde. Aslında biliyorsun.
<laughs>
<chuckles> Bunun için geliyoruz ama ben hazırlamaktan ziyade senin hazırladığın konulara vurmaya, oradan sonra çıkan konularla bir şeyler yapmak istiyorum.
Yani ne yapmak istiyorum mesela?
<chuckles>
Ben bir konu söyledim, o konuyla daha sonra ne yapabilirsin ki?
Bilmiyorum ki artık <chuckles> ilerleyen zamanlarda yani görebiliriz.
Evet, her zamanki gibi <laughs> ben bilgilerimden <laughs> sana bir soru sorayım.
<chuckles> Evet.
Sen de <laughs> engin bilmediklerinde bana cevap ver.
Lütfen yapma.
İçtiğimiz suların 3 milyar yıl yaşında olduğunu biliyor muydun ben?
3 milyar
3 milyon mu? Milyar mı? Milyon. Senin de evinde milyon.
<chuckles> milyon, milyon
3 milyon yaşındaymış içtiğimiz her su. İçtiğimiz her su 3 milyon derken ortalama yani 3 milyon.
ortalama 3 milyon 4 4 4,5 D 3 bilinen öyle 3 milyon.
3-4 milyon.
Öyle bir duydum, öyle bir şey var. <chuckles> Soru ne burada? <chuckles>
<laughs> Buna konu hakkında hani daha genişletip bize anlatır mısın?
Tabii ki.
Niye 3 milyon yaşındaki bir suyu içiyorsun?
Bir de bu yaşını da veriyorlar 3 milyon nasıl hesaplıyorlar ben onu da anlamıyorum yani. Neye göre hesaplıyorlar bu suyu yaşını?
Dünyanın oluşumundaki suyun oluşumunu <laughs> hesaplıyorlardır herhalde.
<chuckles> Ya hayır.
Demek ki sular hiç kaybolmadığı için sürekli döngü halinde ya.
Tamam su. Hayır su diyorlar ki şu 3 milyon yıl önce su vardı. O sular hala var.
Evet.
Öyle mi geliyor yani?
Yani sen içtiğin suda <laughs> herhangi bir dinozorun çişini <laughs> içmiş olabilirsin.
<chuckles> İçmiş olabiliyorsun yani.
Veya Sezar'ın bokundaki buharı da içmiş <laughs> olabilirsin.
<chuckles> Arıtıyorlardır onu artık.
<laughs> Veya Tutankamon'un başka bir şeylerini içmiş olabilirsin.
<chuckles> Gerçi
Çünkü buharlaşıp uçup tekrar dünya yüzüne gelip tekrar içiyoruz yani.
ha, devir daim oluyor diyorsun.
Evet, devir daim oluyor.
Ha, konuyu ben anlatacaktım sen anlatıyorsun.
<laughs> Her zamanki gibi gene ben anlattım ben.
<laughs> Olabilir. <chuckles> Ama yani aynı su değildir. O buharlaşınca artık başka bir katman oluşturuyor.
Aynı su işte oğlum, Allah Allah.
Nasıl aynı su?
Molekülleri aynı sonuçta. Buhar oldu, uçtu gitti, yağmur yağdı, tekrar geldi.
Ha, doğru.
İçtin, tekrar işedin, tekrar gitti, tekrar geldi.
Doğru.
Geliyor yani.
Enerji yoktan var edilmez, vardan yok edilemez, dönüştürülebilir. Ya da o da bir dönüşüyor yani sürekli. <chuckles>
Dönüştürülebilir mantığını da anlamıyorum.
Niye?
<laughs>
<chuckles> Aha. <laughs> Evet. Niye anlamıyorum? <chuckles> Ya dönüşüyor.
Neye dönüşüyor mesela?
Ya dönüşüyor dediğin mesela örnek olarak söylüyorum.
Tam enerji çeşitlerini say bana.
<laughs> <laughs> Red Bull.
<laughs> Reklam değildir arkadaşlar.
<laughs> Bro. Hayır arkadaşlar, bu reklam değil. İşte arada işi <laughs> karıştırıyorsun.
<laughs>
Bütün enerjiler vardır da. Enerji kuvvet. Yani şöyle düşün. Yani dönüştürdüğü şey mesela suyu ısıtıyorsun.
Tamam.
Tamam, ısıttığın zaman buhar çıkıyor mesela.
Evet.
Örnek söylüyorum. Onu çözemeseydik, suyu ısıtıp da buhar makinesini, buharla ilgili makineleri yapıp çözemeseydik büyük bir ihtimalle dünyamız ilerlemeyecekti.
Tamam. Şimdi ısı diyorsun ki ısı enerjisini, yani ısıyı hareket enerjisine çeviriyor.
Isıyı hareket enerjisine dönüştürmeyi öğrendik mesela.
Tamam, dönüştürmüş mü oluyorsun şimdi?
Dönüştürüyorsun.
Nasıl dönüştürüyorsun?
Çünkü suyu normal su iken kaynatıyorsun.
Hayır. Su kaynadı.
Buhar oluyor.
Burada bir ısı var.
Tam buhar oluyor.
Enerji.
Buhar oluyor.
Tamam, o buhar oluyor. Niye? Çünkü su ısındı. Buhar oldu. Ne oldu?
Tamam.
Bir yerde sıkıştı. Sonra sıkıştığı için o basınçtan da hareket elde ettin.
Basınç uyguladı.
Doğru mu?
Evet.
Tamam, dönüştürmüş mü oldun? Şimdi buradaki ısıyı o enerjiye mi dönüştürmüş oldun? Yoksa buradaki ısıdan sıkıştırarak başka bir enerji daha mı oluşturmuş oldun?
Bak, enerjiyi dönüştürüyorsun işte.
Dönüştürmüyorsun işte.
Hayır bak su.
Oğlum ısıyı dönüştürdün mü bir şeye? Buradaki ısıyı alıp da tekerleğe attın da dönmeye mi başladı?
Hayır.
Buradaki ısıdaki buharı sıkıştırdın. Sıkıştırdığın buhar ne oldu? Başka bir enerjiden enerji elde ettin.
Tamam.
Yani buradaki ısı enerjisi duruyor, dönüşmedi. Bunu dönüştürmedin.
Bak şimdi.
Burada başka bir enerji elde ettin.
Lan nasıl dönüştürmedin? Suydu, buhar oldu.
Evet, tamam, buhar oldu.
Dönüştü işte, suydu.
Isı, o ayrı.
Lan.
Onu şurada da yaksan oluyor.
Tamam işte dönüştürüyorum. Buhara dönüştürdün ya. Buhar başka bir enerji oldu.
Evet.
Buhar
Ne? Buhar enerji mi? Gerizekalı. Suyu ısıttın. Su ısı enerji.
tamam buhar. O nem tekrar şey kendin biraz önce anlattın. Yukarı çıkıyor <laughs> su var.
Tamam.
Ah, aynısı işte burada su.
Ama dönüştürmedin ki. Oradaki ısıyı kullandın, başka bir enerji daha yaptın. Dönüştürmedin.
Dönüşmüş oluyor işte.
İşte dönüştürme o değil işte.
Hayır bak şimdi. Şöyle düşün. Suyu
Tamam, bence o. Bak ben senin dediğini anladım, sen benim dediğimi anlamıyorsun Angut.
<laughs> anladım.
<laughs> Oğlum dönüştürme olmuyor işte. Başka bir enerji daha elde etmiş oluyorsun.
Tamam.
Buradaki ısı duruyor hala, ısı enerjisi o.
Şimdi
Onu dönüştürmek ne demek? Dönüştürmek ne demek? Onu alırsın, dönüştürürsün böyle Transformers gibi.
<laughs> ben şekiller şekil.
<laughs> Buradaki ısı enerjisi kaybolup gitse, onu hemen o harekete dönüşmüş olsa tamam, dönüştürme.
Ya oğlum.
Ama buradaki ısı enerjisi duruyor.
Şimdi
Sen bunu ısıyı başka bir şey kullanarak ondan çıkan reaksiyonu başka bir enerjiye çeviriyorsun.
duruyor işte. Basit. Tamam, enerjiyi dönüştürüyormuş oluyorsun.
Hala dönüştürmüş oluyorsun diye ya.
<laughs>
Anlayamadım çocuk ya.
Şunu demeye çalışıyorum.
<laughs> Beyni enerji oldu.
Ya, senin dediğin gibi şöyle, ya şöyle düşün. Tamam, ben sana şöyle anlatayım. Hadi diyelim ki öldün ya da biri öldü. Bir şey öldü.
He.
Öldükten sonra toprağa gitti. Yani toprakta.
Evet.
Toprağa gitti. İşte yendi bilmem ne. Toprağa karıştı.
Tamam.
Toprakta gübre oldu artık ne olduysa. Ondan sonra başka bir şekilde çiçek veya ot olarak bir kısmıyla meydana geldi. Mesela dönüşmüş olmuyor mu?
Ya şimdi onun enerji dönüşümüyle ne alakası var?
İşte her şeyden bahsedebiliyorsun. Bak ısı enerjisi.
Ya saçmalama oğlum, ne alakası var ya? Birinin ölüp de toprağa karışıp da oradan çiçek çıkmasıyla ne?
<laughs> Örnek olarak söyledim.
<laughs> Enerjinin, onunla enerjinin ne alakası
Allah. Dönüştüğünü anlatmaya çalışıyorum. Isı enerjisi.
var? O zaman benim sıçtığım bok da enerji.
Evet.
Allah Allah, sıçtım.
Tabii ki sıçıyorsun.
Gübre oldu. <laughs> Allah.
<laughs> O da oluyor.
Orada bak ısı enerjisini hareket dönüştürüyorsun. Senin dediğin yani bu alıp da buradan oraya gelip <laughs> Transformers gibi içine girmiyor ama o enerjiyle onu elde ediyor.
Bak işte onu diyorum ben de sana. O enerjiyle onu elde ediyorsun.
Tamam ama
Burada bir enerji varken başka bir enerji daha yapmış oluyorsun.
tamam. O enerjiyi katıyorsun.
Bir takım malzemelerle. Ama onu dönüştürmüş olmuyorsun. Bir enerji daha ortaya çıkartmış oluyorsun.
Tamam, suyu buhara dönüştürüyorsun.
Ya suyu buhara dönüştürmen bir enerji mi?
Evet, buhar oluyor işte.
Buhar enerji mi?
<laughs> Allah Allah oğlum. Aynı konuyu tekrar tekrar ediyorsun.
<laughs> Vallahi be. Ya o çocuk mal bey ya.
<laughs> Tamam. Anlaşamadığımızı anlaştık. <laughs> Tamam bak ben senin dediğini anladım.
<laughs>
Doğru. Başka bir enerjiye dönüştürüyorsun. Bunu da böyle anlatmışlar. Başka türlü ne olabilir sana anlatabileceğim? Ne olabilir? <laughs> Mesela bunu anlatmak için <laughs> nasıl anlatsam diye düşünüyorum ama <laughs> bulamadım.
Ne olabilir? <laughs> Ne olabilir? Ya bekleyelim mi saatini?
<laughs>
<laughs>
Kolluk geldik. Tamam.
Çocuk örnek bulamıyor işte. Profesör doktor.
Örnek buluyorum da beğenmiyorsun örnekleri.
Ne oğlum sen enerjiyle alakalı bir şey söylemedin ki. Yani öyle örnek vermiyor ki bir tek buharı, bir tek trenin çalışmasını biliyorum.
<laughs>
Başka bir şey bildiği yok.
Hayır, ne başka bir şey nasıl bildiğim yok. Hareket enerjisini kuvvete dönüştürüyorsun.
Ne bileyim.
Mesela arabalar, rüzgar,
Tamam ben sana örnek vereyim. Rüzgar hadi. Rüzgar türbininden elektrik üretiyorsun hadi.
evet enerji işte dönüştürüyor yine diyor.
Tamam. Rüzgar buradan esiyor.
Tamam.
Burada bir türbin var.
<laughs> Tribün lo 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 lo.
Şeyleri. <laughs> Ha, dönüyor böyle.
<laughs> Oley oley.
Türbin.
Evet.
Şey türbin. Rüzgar enerjisi buradan vurdu. Rüzgar bir enerji sonuçta.
Tamam.
Oradan geliyor böyle hareketli enerji. Şeyi çeviriyor. Ne oluyor? İçeride tekrar elektrik oluşup sana veriyor elektrik. Buradaki rüzgar enerjisini sen şimdi dönüştürmüş mü oldun?
Rüzgar.
Rüzgardan başka bir enerji daha yapmış oldun.
Evet ve şeye geliştirmiş oldum. Evet.
Dönüştürmüş mü oluyorsun?
<laughs> Dönüştürmüş.
<laughs> Hala dönüştürmüş diyor.
<laughs> Hayır. Rüzgar enerjisini ne öbür başka bir şeye dönüştürüyorsun işte.
Oğlum başka bir şey dönüştürmüyorsun. Başka bir enerji daha yapıyorsun.
Çıkıyor yani, meydana geliyor diyorsun.
Gelmiyor mu?
Geliyor. <laughs> Geliyor. Tamam hadi <laughs> katılıyorum.
<laughs> Görmüyor mu lan?
<laughs> Tamam geliyor.
<laughs> Bıçaklarım bak.
Tamam dönüşsün. Ay dönüşmesin <laughs> pardon.
<laughs>
Dönüşmüyor. Ne diyeceğiz peki ona? Başka bir enerji üretti.
Evet, enerji üretmek.
Ne başka bir enerji? Ama enerji yoktan var edilemez diyor.
Nasıl yoktan var ediliyor?
Vardan yok, yoktan da var edilemez diyor.
Tamam şey oluyor işte. Dönüyor.
İşte yani aslında bir enerji var ama açığa çıkması lazım bu enerjinin demek ki. Buna bakacağız.
Bence yoktan var ediliyor o zaman.
İşte yok.
Yok, elektrik mi var orada?
<laughs> İşte hayır, çıkartıyor işte onu. Demek ki aslında bu burada duran bir enerji.
Nereden çıkartıyor?
Küçücük bir
Ya yoktan var edilemez derken herhangi bir tetikleyici olmadan bir enerji çıkartılamaz.
ya
Yani o türbünü birisinin çevirmesi lazım. Ya rüzgar çevirecek, ya su çevirecek, ya elinle çevireceksin. Bir şekilde çevireceksin yani.
tamam aslında
Ama çevirmeden elektriği üretemiyorsun.
evet, onun meydana çıkması için başka bir şey de bir
O zaman işte yoktan var edilemez demeyeceksin. Tetikleyici olmadan <laughs> enerji yapılamaz diyeceksin.
<laughs> ama şöyle bir şey de var.
Ya bilimin alt üst ettim işte.
<laughs> Anka bitirdi.
<laughs>
Oğlum adam anlatıyor ya.
Adam kim?
Ay, yok mu bizim çocuk Einstein?
<laughs>
<laughs> Oğlum, atomu parçaladı da. Hani parçaladı da gidip çekişte parçalamadı yani. Onu teori olarak yaptı yani. <laughs> Şimdi kıskaç anlattım mı bilmiyorum.
Tamam.
Kıskaç var hani dosyaları yapıyorsun ya. Küçücük bir şey. Ataç mıydı? Heh, ataç.
He.
<laughs> Ataçın içindeki enerjiyle bir atom bombası elde edebiliyormuş yani. Açığa çıkarabilirsin.
Nasıl çıkartacaksın atomun işi? <laughs> O zaman <laughs> ataştan enerji üretin.
İşte nasıl yapıyor onu da bilemiyorum. Bana öyle diyorlar. <laughs> Bana öyle bir bilgi geldi, benim bildiğim o.
<laughs>
Yani demek ki orada bir enerji var ama bunun açığa çıkması lazım. Yani aslında var. Olmayan bir şeyi yaratmamış oluyor. Belki de bu yüzden. Anladın mı?
Ya ne kadar boş konuşuyor bu adam.
<laughs> Kim o Einstein mı?
<laughs> Ataşta enerji varmış da bir şeyler.
Var işte her şey. Burada da varmış enerji. Ha bunda.
Nerede varmış? Ha, ne çıkar hadi.
Dönüşmüş işte.
Tamam, nasıl çıkart?
<laughs> Çıkartmış işte biri bilmiyorum çıkarttığı kadar.
<laughs> Nasıl çıkartır enerjisini?
Canını çıkarmış o tutmuş. Madde değil mi oğlum bunlar?
Evet. Maddenin içinde enerji var mı?
Madde neyden oluşuyor?
Atomlardan.
Ha, atomlar neyden <laughs> oluşuyor? Firavun <laughs> cartçıt yapıyordu, ne oldu?
<laughs> Atomlar şeyde Hüseyin Usta var. Atom döner yapıyor.
<laughs> Ya yazık, güzel güzel.
<laughs>
Atomlar da böldü, böyle böyle hepsini de bölmeye çalıştılar ya. Sonra parçacıkları buldular en son.
Evet.
Biliyor musun? Oraya kadar geldin mi? <laughs> Gelmedin değil mi?
Yok. <laughs>
Şimdi oraya gelmek için. <laughs> Yani atomları parçalıyor, atom son noktası derken başka bir şey buluyorlar. Onun da en son da parçalıyorlar böyle parçacık, yani ışık. Işık parçaları diye geçiyor hatta. Kuantum fiziğinde <laughs> ışık parçaları diye geçiyor artık. Daha küçük parçacıklar buluyorlar. Bu parçacıkların hareketlerini izliyorlar. Aslında var.
Tam atom bombası ne işe yarıyor? Bana onu söyle. Atom bombası niye atom?
Atom <laughs> ismini koymuşlar, kim koydu?
<laughs> Atom yani. Ne yapıyor da bu kadar etkili bir zarar veriyor?
Basınç işte.
Radyasyon yaymıyor mu atom bombası?
Basınç işte. Demek ki patlatıyor. Yani düşün. Parçaların parçalarını, atomun parçalarını ayırıyor yani. Parçaları parçalara da ayırıyorlar. Artık nasıl bir güç kuvvetse. Onun şeyini bulmuşlar. Basınç uygulayarak mı artık? Patlatıyorlar. Yani <laughs> düşüncem öyle, bilmiyorum nasıl yapıyorlar da yani.
<laughs>
Bu bombayı yapmak da hiç iyi şey yapmamışlar ama aslında Einstein onu bomba yapmak için kullanmaması lazım.
Ne yapacaktı adam?
<laughs> Adam bilim için, fizik için teoride yaptı bunu ama işte o zamanlar savaş varken bombaya dönüştü.